Sesi duyuyor musunuz? <laughs> Ne eziyorum biliyor musunuz? Pirinç. <laughs> Evet. Bugün size değişik yemekler yapacağım. Ama ondan önce bugünkü konumuz ne ondan bahsedeyim. Mükemmel fırtınaya hazır mısınız? İki tane şey. Hem mükemmel hem fırtına. Nasıl oluyor? İki zıtlık bir cümlede. Fırtınanın mükemmeli olur mu? Fırtınanın korkuncu olur yani. Neyse, evet, öyle bir şey bu seferki konumuz. Şimdi bu arada da hem anlatıyorum hem de pirinçleri de ezmem gerekiyor. Bakın şöyle oluyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü pirinçleri şu şekildeydi. Bizim pirinçlerimiz. Ve bunlar baldo cinsi. O kadar küçük ki. Tombik, kısa boylu, benim gibi. <laughs> Ve hani tabii ki uzun boylu böyle Rihanna gibi değil. <laughs> Yasemin pirinçlerinden kullanmıyoruz. Böyle nişastası daha fazla olduğu için baldo pirincin bu köftemde bu pirinci tercih ettim. Yetecek. Daha da ezebilirsiniz. Ne kadar çok ezerseniz içerisindeki nişastayı o kadar çok dışarı çıkarmış olursunuz. Beraber hani pişirmeye başladığımızda şişer ve bütün etin, köftenin tutulmasına yardımcı olur. O yüzden. İşte ne dedim? Bugün Davutpaşa köftemiz var. Arkasından güzel bir patatesli, ıspanaklı böyle değişik bir püremiz var. Ve çikolata dondurmalı sütlü içecek var. Şimdi tabii öncelikle soğanımızdan başlıyoruz. Bu pirincimizi kenara koyduk. Bu size göstermek için ayırmış olduğum pirinçti. Bunu kaldırıyorum artık. Kafanız karışmasın diye. Bir bıçak alıyorum. Evet. Bazen her şey o kadar ters gider ki hayatınızda. Her şey üst üste gelir. Dersiniz ki ya bu bana niye oldu ya da bunu bana nasıl yapıyor gibi. İşte öyle durumlarda aslında şöyle düşünmek gerekiyor. Sizin kısmetiniz de o tartıştığınız kişinin kısmeti aynı paralelde değil. Böyle bir şey. Şimdi soğanlarımı koydum bu arada. Rondodan geçiriyorum. Devam edeceğim.
Bunu yapmamın nedeni köfte içerisinde soğanların ağzıma gelmesini istemiyorum. Yani şu şekilde. Şimdi öncelikle etimi 500 gram et bir kaseye alıyorum ve içerisine koyuyoruz. Bu köftenin farkı ne? Rutinde ben hani rutinde köfte yaparken çok fazla işte yeşillik kullanmıyorum. Evet kullanıyorum ama çok fazla kullanmıyorum. Ve baharat. Burada farklı olan baharat tarçın. Davutpaşa köftesinde tarçın ekleyeceğiz. Bir miktar tarçın koyuyoruz. Tarçınımızı koyduk. Şimdi tuz ve karabiberimizi koyalım. Olabildiğince deniz tuzu kullanmaya çalışıyorum. Karabiberimiz. Şuraları kaldıralım. Şunları da alalım. Şimdi tabii ezdiğimiz pirinçlere bakıyoruz. Tam da ezilmedi. Bunun için pirinç unu kullanabilir miyim? Evet, ama aynı etkiyi alamıyoruz. O yüzden mümkün olduğunca ezmeye çalışın. Mesela bir plastiğin arasına koyarsanız, hani çekiçle de ezdiğinizde daha büyük, daha fazla kırık parça elde edebilirsiniz. Bu da sizin için bir avantaj. 5 yemek kaşığı pirincimiz size yeterli olacaktır bu köfte için. Ve geliyor köftenin içerisine bir yumurta. Sonra dolmalık fıstık. Göz kararı. Ne kadar isterseniz. Şimdi güzelce köftemizi yoğuralım. Diyeceksiniz ki bunun eti şeyi yok, ekmek kırıntısı kullanmadım işte, o yüzden pirinç kullandım. Şöyle köftelerimizi olabildiğince, yani aslında boyutlarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tane daha eldiven alıyorum ben. Yardım olsun. Öbür elimi de çalıştırayım. Tamam. Bu köftenin <laughs> yapılışını köfteye ismini veren Davut Paşa çok seviyormuş ve yapılırken de mutfakta seyrediyormuş. Biraz böyle toplu gibi, yani bizim standart yuvarlak köftemiz değil. Şu şekilde biraz daha oval halde yapıyorlar. Ta 1800'lü zamanlara dayanan bir köfte tarifi bu. Davut Paşa Bizim Osmanlı döneminde Lübnan Büyükelçisiymiş. Ve bu köftenin yapılışını, hani köfteyi çok seviyor, her yapılışında da mutfakta izlediği için onun adını vermişler. Sonra Lübnan Osmanlı himayesinden çıktıktan sonra da yine şu anda da günümüzde de Davut Paşa köftesi olarak anılıyor. Yani köfteye ismini veren paşalarımızdan. Ocağımızın altını da açalım. Tamam. O ısına dursun. Evet, son köftelerimizi yapıyoruz. Tenceremin içerisine bir miktar sıvı yağ koyuyorum. Önemli olan burada köftemizin bu dış yüzeyine kabuk sağlamamız gerekiyor. Onu kabuklaştıracağız. Fazla pişirmeyeceğiz bunun içerisinde. Hafif kabuk olduktan sonra sosunu koyacağız ve fırınlayacağız. İki kere pişireceğiz yani. Şimdi köftelerimizi koymaya başlayalım. Oo. Bu sesi seviyorum. Şimdi yavaş yavaş köftelerimi çevirmeye başladım. Şöyle fazla pişmeden çeviriyoruz ki pişti bile yani. İşte kabuk olması bu açıdan güzel. Çok yumuşak bir köfte. Dikkatli çevirmeniz gerekiyor. Hazır. Şimdi üzerine sosumu hazırlayacağım ve köftelerimle beraber fırına koyacağız. Şimdi sosuma başlıyorum. Ama ondan önce köftelerimi şöyle kapağını kapatıp kenara alayım demlenmesi için. Sosum için gerekli olan 3 tane domatesimi şu orta kısımlarını çıkartıyorum. Onları püre haline getireceğiz. Olabildiğince püre haline getiriyorum. Hemen bir tava alalım. Altını açalım. Beraber yapıyoruz ya. <laughs> Sonra bir miktar tereyağı.
Çok değil, bir miktar. Şimdi bu aşamada hızlı davranmanız lazım. Neden? Çünkü bizim bu tarz tavalarda eğer başlama yağınız tereyağı veya sıvı yağsa o zaman hızlı bir şekilde yanma reaksiyonu olur. Ama suysa o zaman rahatsınız. Şöyle iyice yağımızı gezdirelim. Tamam. Domatesimizi koyuyoruz. Tereyağımın hatta erimesine izin vermeden altını kıstım. Devam ediyorum, domateslerimi bitiriyorum. 3 tane domates koyuyoruz. Sosumuzda isterseniz tavuk suyu kullanabilirsiniz, isterseniz et suyu. Evinizde hazırda hangisi varsa. Tamam. Şunları kaldırıyorum. Altını bir miktar açıyorum. Çok değil. Tamam. Şimdi sıra sarımsakta. Bu sene sarımsaklar bayağı sıkı. <laughs> Ya da ben bunları iyice ezdim ve farkında bile değilim. Tamam. Hakikaten o kadar iyi ezmişim ki kabuğuyla beraber çıktı. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Gerçekten sarımsaksız hiçbir yemek düşünemiyorum. Zaten bizim kendi mutfağımızda da, Osmanlı mutfağında da, Türk mutfağında da sarımsak var. Birçok yemeğimizin içerisinde tarçın var. Ama biz baharatları o kadar güzel kullanmışız ki. O yüzden de diğer mutfakların önüne geçmiş normalde. İşte ama diyorum <laughs> bir türlü şu pazarlama kısmını iyi yapamamışız. Bizden çalıyorlar yemeklerimizi. Biraz tuz koyalım. Lütfen sizin de annenizden, anneannelerinizden, dedenizden kalma güzel tarifler varsa onları yazılı hale getirin. Şu şekilde karıştıralım. Evet, neredeyse olmak üzere. Çok fazla pişirmeme gerek yok. Çünkü zaten bunu direkt köftemin üzerine koyacağım ve fırına koyacağım için de yemeğim orada pişmeye devam edecek. Tavuk suyumu koyuyorum. Şöyle çeviriyoruz. Arkasından da şöyle alalım yemeğimizi.
Arkasından da döküyorum. Diyeceksiniz ki Deniz, bu et, köfteler haşlama mı olacak? Önce kabuklaştırdık ya. Evet. Bir miktar daha sağlıklı yapıyoruz. Etler iç kısmı neredeyse haşlanacak gibi pişecek. Burada bazı baharatlar koyacağız. Nane, maydanoz. Dereotunu şimdiden koyabilirim ya da nane, maydanoz ve dereotuyla beraber üçlü olarak koyabilirim. En sağlıklısı pişirme işleminin sonunda. O yüzden şimdiden değil. Güzelce 190-200 derecelik fırınımıza koyuyoruz. Açalım fırınımızı. Gidiyor. Tamam. Üçüncü rafta. <laughs> Unutmayın gibi söyledim. Üçüncü rafta. Şimdi de diğer yemeğimize geçiyoruz. Şimdi patatesli, ıspanaklı, püreli böyle değişik bir şey yapacağız. Patates genelde hani püre şeklinde yapıyoruz ya. Ama biz bu sefer içerisine körpe ıspanak koyacağız. Onu da isterseniz tavada biraz öldürüp blenderdan geçirebilirsiniz. Ya da benim gibi direkt çiğken püre haline getirebilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi daha önceden haşlamış olduğum ince kabuklu patateslerimi küçük küçük doğruyorum. Hemen haşlayıp anında püre haline getirebilirim. Ya da bir miktar hani buzdolabında tutabilirim. Buzdolabında tutma ömrünüz 3 gündür patatesin haşladıktan sonra. Unutmayın. Evet, bu arada çok güzel bir koku geliyor. Galiba fırından çıkarmam bile gerekiyor koyduğum yemeğimi. Ama şu son patateslerimi de doğrayayım. Ondan sonra çıkartacağım. Bu size şeyden bahsedeceğim bugün. Patatesle glisemik indeks. Özellikle bazen diyetlerimizde glisemik indeksi düşük olan ürünleri tercih ediyoruz. Ama patatese baktığımızda glisemik indeksi düşük değil, yüksek. Ne demek glisemik indeks düşük ve yüksek? Şimdi eğer Oo. Bakalım olmuş mu? Şimdi eğer glisemik indeksi düşük bir beslenme şekline sahipseniz o zaman daha zor, daha uzun zamanda acıkıyorsunuz. Bu da işte size avantaj sağlıyor. Şunu üzerine koyayım. Çünkü kan şekeriniz o şekilde dengeleniyor. Vallahi o kadar <laughs> güzel kokuyor ki burası. Wow. Çok güzel kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. O böyle fokurtusunu görebiliyorum buradan. Şimdi üzerine nane, sonra maydanoz, sonra dereotu hepsinden alıyorum. Güzelce kesmeye başlıyoruz. Kapatalım ve bekleyelim demlensin. Şöyle temizliyorum. Şimdi devam ediyoruz. Patateslerimizi küçük küçük doğradık. Bir miktar sarımsak ekliyorum. Evet, glisemik indeksten bahsediyordum size. Şimdi patatesi normalde diyetinize almıyorsunuz daha çok fazla. Çünkü glisemik indeksi yüksek. Yani karbonhidratların kan şekerimize olan etkisi hani biraz daha kısa süreli patateste. Onun böyle değişik bir zinciri var. O zincirini eğer patates çiğken limon sıkıp böyle ovarsanız o zinciri birazcık değiştiriyor oluyorsunuz o asiditeyle. Ve o zaman patatesin glisemik indeksini biraz daha düşürüyorsunuz. Düşürdüğünüzde sindirimini biraz daha uzatıyorsunuz ve insülinin dengesini, hani kan şekerinize olan dengesini biraz daha uzun süreli dengeli hale getiriyorsunuz. Bu aşamada ne oluyor biliyor musunuz? Fazla insülin salgılanmadığı için pankreasınız yorulmuyor. Ya da karbonhidratın hani fazla depolanmasını da engellemiş oluyorsunuz. Yani yağ yapımını patates çiğken biraz limonla olmakla bir miktarda olsa azaltabiliyorsunuz. Evet. Güzelce sarımsaklarımı da yaptım. Ekliyorum. Şimdi sıra geldi körpe ıspanağıma. Onları da rondoda iyice ezelim. <laughs> Hatta birazcık zeytinyağı koyarsanız eğer tam istediğiniz şekilde olur. Çünkü onlar böyle kenara tutunamayacak ve kayıp gidecekler.
Şöyle iyice püre haline getirelim ama şöyle bıçağımla ittiriyorum. Kalanları koyalım. Yine iyice sıkıştırıyoruz. Fesleğenini de koyayım bu arada. Biraz sıvı yağ, biraz daha. Evet, neredeyse olmak üzere. Tamam. Şu şekilde oluyor. Püremsi gibi. Şimdi ben bunu bir tabağa alıyorum. Bunu bu şekilde püre haline getiriyoruz. Ve arkasından bakıyorum, eğer çatalla ezebilirsem patateslerimi çatalla ezeceğim. Yoksa blenderıma atacaktım. Onu olabildiğince hani sıcakken yaparsanız kaşarın da erimesini sağlamış olursunuz. O zaman lezzeti daha iyi olur. Ama baktınız soğudu ve daha önceden işte haşladığınız bir patates vardı. O zaman mikrodalgada biraz çevirmeniz de yeterli olacak. Şimdi önce kaşarımızı koyuyoruz. Arkasından biraz tuz ve karabiber. Şimdi kokusu çok güzel. Sarımsak kokuyor. Kremamızı koyalım. Ve en son olarak da yine yağları yakan cevizden devam ediyorum. Cevizimizi koyalım. İyice cevizlerimizi de ezdikten sonra şu şekilde ve onu her şeyimizi şimdi boca edeceğiz. Arkasından bu fesleğenli ıspanağımızı da koyuyoruz. Ve neredeyse yemeğimiz hazır. İçeceğimiz de o kadar hızlı olacak ki biraz tabii ki krema ve bir miktar daha zeytinyağı koyacağım. Tamamen hani damak tadınıza göre. Çünkü patates zaten bütün yağı çekiyor. Tuzu alıyor. Ama renk harika. Sunum tabaklarımızı hazırlarken bir yandan da o çikolata dondurmalı sütlü içeceğimizi yaparız.
Çikolata dondurmalı sütlü içeceğe geldi şimdi sıra. Benim için çok kolay oluyor. Biraz süt. <laughs> Her zaman dipfrizde biraz dondurma var. Çünkü <laughs> işte acil misafirler için. Ben özellikle yaz aylarında donuk şeyleri çok seviyorum. Şöyle çikolata dondurmamızı güzelce bir kaba alın. Evet, şimdi dondurmamızı şöyle. Şimdi olabildiğince büyük bir parçayı alaraktan koyuyoruz. Bu milkshake'in anısı bende biraz değişiktir. Çünkü hani ben Sicilya'dayken gibi olacak ama <laughs> ben Chicago'dayken ilk böyle 20'li yaşlarda çalışıyorum. Bana dedi ki şef gelip işte milkshake yapacaksın 450 kişi için. Ben de baktım şimdi milkshake nasıl olacak, hani çevirmeye çalışıyorum falan. Hiç içmemişim ki daha önce. Böyle baktı, duymadın mı dedi, ne söylüyorum? Hani anlamadın mı falan. Evet dedim, yani anladım ama hani bilmiyorum, ben daha önce hiç içmedim. Olay oldu biliyor musunuz mutfakta? Hey, milkshake hiç önce içmemiş. Çünkü Amerikalılar da çocukluktan beri, yani çok küçüklükten beri içilen bilinen bir şey. Hemen tabii söyledim. Biz dedim bu tarz şeyler içmiyoruz. Biz dedim ayran içiyoruz. Ayranı anlattım. Hatta onlara yaptım falan filan. Çok hoşlarına gitti. Tabii ben o gece 450 kişi için bu içeceği hazırlamıştım. Yalnız <laughs> bu içecek de benim hoşuma gitti. Aramızda kalsın. <laughs> O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Tarifi bilmesinler diye. Evet. Söylemedim hiç onlara çok beğendiğimi. Sır, tamam mı? Siz de söylemeyin. Şimdi bir miktar süt koydum ve dondurmamla beraber onu sadece blenderdan geçireceğim. İşte bütün içecek bu. <laughs> Evet, bu kadar. Sütü fazla koymuyorsunuz. Çünkü böyle hani o bir çeşit buzlu sıvı dondurma gibi içiliyor. Ve kıvamı da bu şekilde olacak. Şimdi göstereceğim. Hatta içerisinde bir miktar dondurma parçaları bırakabilirsiniz. Çünkü servis sırasında da servis edene kadar o zaten erir. İşte böyle hani yoğun. Şuradan dökerken de göreceksiniz.
Fazla kalori almayayım. Şimdi öbür tabağımı hazırlıyorum. Milkshake'imi şu kenara kaldırıyorum. Şuraları şöyle toparlıyorum. Evet. Şimdi gelelim püremize. Şöyle bir kalıp kullanıyorum. Kurabiye kalıbı aslında bu. Ama ben sadece şekil vermek için kullanacağım. Bu şekilde olacak. Şimdi üzerine köftemizi koyalım. Wow. Şöyle alıyorum. Bol domatesli. İsterseniz üzerine suyundan da ekleyebilirsiniz tabii ki. Ben de öyle yapacağım. Kenarlarına suyundan ekleyeceğim. Sos gibi oldu. Şimdi haydi en güzel kısım, yemek kısmı. Bakalım. Güzel duruyor. Gerçekten fesleğen ağızda çok güzel bir ferahlık veriyor. Tamam. Bu. Hemen köfteme de bakıyorum. Evet. Hey, şanslıyım. Fıstık kısmı da geldi. Çok güzel. Çok hafif. Ve hiç kuru değil. Tarifi deneyin. Çok güzel. Çok başarılı. Sunumu da kolay. Saklaması kolay. Her şey çok güzel. Bu da çok güzel. Aramızda kalsın ama. <laughs> Sağlıklı beslenmek, mutlu olmayı bilmek ve şükretmek lazım. Görüşmek üzere.